Su ayak izi, insanlar tarafından tüketime bağlı olarak su kullanım kapsamını gösterir. Bilinçsiz su kullanımından dolayı her geçen gün su kaynakları azalmakta, su kirliliği artmaktadır. Peki her gün kullandığınız ürünlerin su ayak izini biliyor musunuz? 200 gram kırmızı et için 3100, bir fincan kahve için 140, bir dilim ekmek için 40, bir adet A4 kağıdı için 100, bir bardak süt için 200 litre suya ihtiyaç var. Bulaşıklar makine yerine elde yıkandığında yılda ortalama 26-40 ton su boşa harcanmış olur. Diş fırçalarken, el yıkarken ve tıraş olurken kullanılmadığı halde açık bırakılan su yılda kişi başı ortalama 12 tondur. Her saniye bir damla damlayan musluk yılda 1 ton su harcar. Fazla su tüketimini önlemek için neler yapılabilir? Duş ve banyo süresini kısaltmak, bulaşıkları elde yıkamak yerine makinede yıkamak, çamaşır makinesini tam doluyken çalıştırmak gibi uygulamalar yapılabilir. 1.7 tane dünya varmış gibi tükettiğimizi biliyor muydunuz? Kaynaklarımız tükeniyor, biyoçeşitlilik azalıyor, gezegen ısınıyor, aşırı iklim olayları artıyor. Ekolojik ayak izi, gezegenimizdeki etkimizi ölçmek için kullanılan bir göstergedir. Kullandığımız kaynakları sağlamak ve etkilerimizi dengelemek için dünyamızı ne kadar tükettiğimizi belirtir. Yani bizim ve ekosistem arasındaki arz-talep dengesini ifade eder. Dengeyi bozan şey ise doğal kaynakları sınırlı yenileme kapasitesinden çok daha fazla kullanmamızdır. İsteklerimiz ve yapabileceklerimiz arasında bir denge var. Peki ama biz bu dengeyi nasıl koruruz? Enerji ve kaynak kullanımını azaltarak, çevreci taşıt kullanarak, enerjiyi ve suyu verimli kullanarak, gıda israfını azaltarak, geri dönüşüme önem vererek, çevremizi bilinçlendirerek koruruz. Geleceğe iyi bakmak için dünyaya iyi bakmalıyız.